Evet canlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şuraya şöyle bir bariyer atmak istiyorum. Yani aşağıya düşmesinden korktuğum için. Tamam. Şimdi kazabiliriz. Okey, 40 tane daha geldi. Güzel. Devam. <laughs> Devam. Evet. Bunu da yaptık. Hadi bakalım. Kaç oldu? 50, 58 mi oldu? Harbi misin ya? Harbiden mi ya? O zaman şöyle yapalım. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Ya sen ciddi misin? <laughs> Ay yok. Yok, böyle yapmayacağım. Ben Sieve'den çıkma olasılığına bakıyorum. Şimdi %25 şansla String'den çıkıyormuş. 2 kat %25 şansla Flint'ten çıkıyormuş. Ama burada işte şey de çıkartabiliyor. Pur da çıkartabiliyor. Iron'da 2 kat yüzde. Ne alaka amınım ya. Her neyse, devam. Bir tane daha hammer yapalım. Taşımız vardı nasıl olsa. Bir tane daha hammer. Devam. Zorlayabildiğimiz kadar sınırları zorlayacağız. Kesiyor mu? O anlamda. Okey. Evet, geldik. Şimdi 3.64'lük bir şey toparladım kendime. Çakıl toparladım. Mister gibi. 1.64'lük ne demiştik? 32'lik mi demiştik? Hiç hatırlamıyorum. Hiç hiç hatırlamıyorum. Ama olsun, yapabildiğimiz kadar yapalım. Değil mi? Aynen. Olduysa 25. Şunlar. Aynen öyle. Şimdi bunlara hepsini alalım kardeşim. Nereye gidiyorsun lan? Ay maşallah. Nereye gitti lan? Ha, okey. Şimdi babali şunu şöyle yapıyoruz. Burayı da 10 tane dedin. Tamam, burayı da 16 dedin. Bak 7 tane de fazladan oldu. Ne yaptık? Flintmiş. Ne yaptık? Daha fazla ileriye gittik. Ne yaptık? Geliştik kardeşim. Gelişim dediğin böyle olur. Ha, biz 16 tane yaptığımız için biraz abartı oldu ama yaptık yani. Hani elimizde imkan vardı, yaptık kardeşim, yapma diyen de olmadı. Güzel, flint de aldık. Bu da bize çakmak taşı verdi. Iron Mesh diye. Iron Mesh'e gideriz. Iron Mesh yapmak biraz çok meşakkatli oluyor ama. Aslında bak burada Heat Star var. Bunu yapsak mı ki lan? Ne diyorsunuz? Ha? Allah, ben bunu koymuşlarsa yapacağım kardeşim. İşte beni zorlayamazsınız. Çünkü bak buzumuz diyor. Sınırsız su kaynağımız da var. Anladın? Chat. <laughs> Güzel. Aslında bak bunu kır. Tamam mı? Oh. Sonra şuraya lav koy. Ha, aynen. Aynen kardeşim, şey yapacağım. Sınırsız su kaynağı cobblestone generator yapacağım. Hop, sınırsız. Ya gördün mü? Bak bunu koy. Ne diyor mesela orada? Orada ne diyor kardeşim? A heat start. For those we want to skip forward. Ha, diyor ki bunu yaparsam diyor. For those we want fast track. Easy mode. Start, you do not have to complete this quest and it's optional for. Ha, diyor kardeşim diyor hani şey tamam. Ha, bu diyor hani kolay başlamak istiyorsan diyor, hani uğraştırma kendini bunlarla diyor. Bundan diyor kolayca başlarsın diyor. Tamam. Hani herhangi bir şeyimiz de yok, anladın mı?
Kaybedecek bir şeyimiz yok. Sadece demir kazacaktık. Bak flint yaptık. Şimdi demiri deli gibi kazacağız. Ne lazım bize? Kil vardı değil mi? Kil yap diyordu. Al. Al. Yaptım. Hiçbir şeyde zararım dokunmadı. Yani benim açımdan yargılayamazsınız ha. Yani ben hızlı ilerleyeceğim. Ben hızlı ilerlemek istiyorum. Mesele burada kendimizi sınamak değil. Sınasaydım la düştün sandım valla. Sınasaydık zaten kardeşim ben bunu zor modda açar mıydım? Açardım. Benim tercihim, benim seçimlerim. Ne yapacaksınız ki? Okey. Lavımız var. Demir üreteceğiz. Demir üretiriz şimdi. Hiçbir sıkıntı yok. Ha, ne dedi? Kili yaptın mı dedi. Yaptım dedim vallahi. Kili yaptım dedim. Şimdi burada bizim burada kumumuz var ya. Sand. Bunu tarattığımızda ne geldi bize? Aa, bombil gelmedi lan. Lan nasıl? Oğlum bak beni delendirme. Beni delendirme. Nasıl, ne demek kum? Kumdan kardeşim. Kumdan kaleler yapardık beraber. Na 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 na. Oğlum sinirlendim lan. Şşş, alo. Nasıl 11 tane kumdan affedersin de bomb yıl çıkmadı? Sen beni mi sınıyorsun? Bak kardeşim ben 5 tane bak eğer bundan gelirse desen ki valla ben bundan getiriyorum. Gel lan bundan. Oğlum. Allah Allah. Allahümme salli ala seyyidine ve lebine Muhammed. Çıldıracağım he. Bizim kazmamız vardı, okey. Şimdi ben 64 tane bir şey kazayım geleyim hemen. Kaz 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 kaz. Evet. Kazmamız kırıldı. Ne yaptık? 64 14 değil mi? Oh güzel. Şurada da galiba o direkt üstümdeymiş. Bunları buraya koyuyoruz. Böyle yapıyoruz. 7 tane geliyor. Bunu da buraya koyuyoruz. Okey. 6 tane de. Bu ne ya? Bize ne veriyor bu? Kırık taş duvar. Var mı şöyle bir şey? Neredeyse 8 tane cobblestone blok. Ve lav sesi beni benden aldı. İnşallah kırılmaz. Okey tamam. Şimdi ne yaptık? Ne var? Bir 8 bir 64 mü yapıyor? Hiç sevmediğim bir şey ama. Evet Demir gel. Yas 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 yas. Gel oğlum. Gel gel gel. Ha ha ha. Ben bunu sand yapacaktım değil mi ya? Her neyse. Cobblestone Generator yaparım ben. Şimdi Cobblestone Generator'ın bize faydası var kardeşim. Diyeceksin ki abi ne faydası var? Şu. Bak Iron Piece gelmiş. 9 tane. Ah be oğlum be. 2 tane. 2 tane iron. Uff. Daha kazmaya devam edeceğiz. Onun için de bir chest yapmamız lazım. Tabii bunun için şey yok. İki tane chest değil, bir tane chest de yeter ya. Şuraya bir tane chest atarım, tamam mı? Bunun içine bunları atarım. Güzel, nice. Bunu da at. Bunları at. 35 tane çakmak taşı gelmiş mesela. Ne işimize yarayacaksa. Bizim işimiz bitti artık yani çakmak taşıyla. Şu salatayı da yiyelim. Ustam, ustam aynen. Ustam çok güzel. Oo, ustam şifa yapmış. Tekrar devam. Bak burada geliştirmemiz gereken sadece Iron Mesh var. Fırını geliştirebiliriz. Furnace upgrade diyor. Ha, lav yap diyor da yani. Ne bileyim oğlum, cobblestone generator'ım var işte. Yapacağım şimdi. Bu kadar beklemene de gerek yok ya, anladın mı? Orada bak adam sana sunmuş, diyor ki kardeşim diyor, ben diyor sana diyor bunu sundum. Harca yani beni bunun için yargılayamazsınız dostum ha. Devam. Okey geldim. Şimdi hazırsak buradan çıkacağını düşündüm ve çıkacak da inanıyorum yani. Zaten 3 tane daha çıkartırsak değil mi? Aynen. 63 ne ya?
Çıktı bile. Hoppa. Cobblestone generator yaparsak daha iyi olur. Ve ben bakıyorum artık video kesilirse bilin ki kapanış yapmamışımdır. Uzun vadeli çekiyorumdur. Ha, okey. Tamam. Okey, 4 tane. Oh, güzel oldu. Birazcık daha cobblestone keseceğim. Çünkü 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 5. 2 tane daha cobblestone kesersem ve seni de kapatırsam. Okey, şimdi bir de furnace yapalım. Furnace'ımızı yapalım ve 8 tane gerekiyormuş. Evet, bir matematik hatasıyla karşı karşıyayız. Okey, furnace'ımızı da yaptık. Demirimizi de oluşturacağız. Aa, taşıyabiliyoruz mu furnace? Güzel. Kömürümüzü de atalım. Demirimizi de alalım. Ben böylelikle bu toplu bölümlerin sonuna geleyim. Değil mi? Gen 1 yazarsam çıkar buraya galiba. Gen 1. Değil mi? Aynen öyle. Cobblestone Gen 1. Gen 1. Aynen öyle. Bak. Cobblestone tier 1. Okey, demirimizi de yaptığımıza göre kardeşim, şuradan hemen ufaktan bir şey yapalım. Sonra şuraya bir lava alalım. Şimdi o bize hani lav yap diyor da biz şimdi lavı yaparız. Burada şeyimiz de var çünkü. Ne gerekiyor bunun için? Log gerekiyor. Bir de cam gerekiyor. Bunun için nasıl yapacağız camı? Gideceğiz, bir tane gravel keseceğiz. Cobblestone. Cobblestone harmanlayıp bunu sand'e dönüştüreceğiz ve böylelikle sand'den de camımızı yapmış olacağız. Ve böylelikle cobblestone generator'ımız hazır ve nazır olacak. Bakalım hazır ve nazır oluyor mu? Aynen öyle. Aynen öyle ve kovalar da bize kaldı. Ne yaptı? Bize kaldı. Şu 5 taneyi de çevir abi. Buradan bir cobblestone yap. Şimdilik sandık olsun. Şu anlık sandık olsun. Bunu daha sonra şeye çeviririz bak. Hop 4 8 diye geliyor. Okey. Video izlediyseniz beğenmeyi, abone böyle diyeceğimi sandınız değil mi? Ama sizler neysiniz? Videoyu beğenirsiniz. Ben size inanıyorum. Görüşürüz. Dikkatli olun. Seviyorum sizi. Bye bye. Bye bye.